İkinci otobüse indik. Otobüsler olmasa vallahi gidemeyeceğim.
Buralar gece mekan.
Aynen.
Haftaya kahvaltıya gideriz. Kızlar götürün kötülerini. Sen o şeyini 12 gibi ayarla, biz de
Biz gene Çengelköy'e geldik arkadaşlar. Kızlarla ve ablam, arkadaşıyla.
Kumru mu?
Çikolata kahveye geldik ama kapalıymış, o yüzden başka yere geçeceğiz.
Gel bir denizin orada gezelim.
Bugün de pazar varmış burada.
Şuradan gidiyor.
Geldik arkadaşlar.
Burada kahvaltı da güzel. Burada kahvaltı.
Geldik. Arkadaşlar masamız değişti. Çok mutluyum.
Teşekkürler. Üflüyorum. Teşekkür ederim.
Dilek tut abla.
Üfledim.
İyi ki doğdun abla.
Hadi Kumru. Vlogun güzel geçiyor ama.
Ha?
Vlog.
Evet. Güzel geçiyor. İçecek niye almadınız?
Kaç para? 150.
Hı.
Kumru o kaşıktan al.
Hı.
Ben yemem onu. Doymadıysan bir tane daha alayım sana. Çok geldi değil mi? Çeyrek ama doyurucu. Bayağı var. Tatlı da yedik.
İçi dolu. Şimdi Türk kahvesi içmeye kıyıya geçiyoruz. Karşıya geçebilirsem tabii.
Kumru ablamız telefonlarda sordu. Ne kadar fiyatı dedi.
Kumru abla olmasa yandık.
Fiyat aldı.
Teşekkür ederiz Kumru abla.
Ama kumpir güzeldi ama bana tuzlu geldi, bilmiyorum. Bayağı bir tuzlu geldi. İnşallah tansiyonum çıkmamıştır arkadaşlar. Evet. Biraz da etrafı çekeyim. Kayıya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Sana yeter o.
Şimdi geldik.
Kahve içelim.
Denizi de çekeyim. Gidiyoruz arkadaşlar ve
Cumartesi gelirsin. Cumartesi gelirsin. Boya, manikür, pedikür.
Arkadaşlar biz döndük ama hava bir değişti, baksanıza. Ne oldu böyle bu havaya? Birden soğuk düştü. Ay çok soğuk.
Sen dolmuşa biner.
Tamam abi. Sebahattin. Ben.